Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için koku yapıyoruz. Burada bir tane portakalımız var.
Başka.
Kasemiz. Karanfil. Bunun adı neydi?
Kabuk tarçın.
Kabuk tarçınımız var bir tane.
Evet.
Hadi önce bunu açmakla başlıyoruz.
Evet. Onu kaseye boşaltalım mı anne?
Evet. Dur şöyle açayım. Açtık. Evet, biraz döktük.
Biraz daha dökebilirsin çünkü bayağı gerekiyor.
Bu kadar olur mu?
Biraz daha.
Dın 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 dın. Arkadaşlar hepsini döksem biraz taşınmış olabiliriz.
Evet.
Bunlar biraz.
Bu oda kokusunu nereden öğrendin Ravza?
Okulda hepsini döktük.
Hı. Evet.
Yana geçelim, yana yana.
Onu kenara koyabilirsin anneciğim. Şimdi başlayalım.
Şimdi bunu, bunu içine ikisini geçiyoruz. Anne bir tane daha portakal getirir misin? Halamlara da yapacağım yine.
Halamlara da mı yapalım?
Hı.
Tamam, ilk önce bunu yapalım. Sonra halamlara da yaparız.
Tamam arkadaşlar.
Bunu iyice bastır.
Arkadaşlar girdi içine.
Evet. Şimdi sıra neye geldi Ravza?
Karanfile.
Evet, karanfilli.
Bunlarla istediğimiz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar.
Oo, evet.
Ben bir tane kalp yapmak istiyorum. Anne. Bunu buraya batırdık değil mi?
Evet, iyice bastırman lazım. Evet, tüm gücünle.
Evet. Yapıyoruz galiba bir çizgi.
Evet.
Attırdık. Arkadaşlar okulda da böyle çizgi çizgi yapmadık. Hep aynı yere takmadık.
Devam ediyoruz.
Evet. Devam. İnşallah bir şey bakmaz.
Evet.
Parmağım mosmor zaten.
Evet.
Parmağım mor oldu.
Bastırdığın için mor olabiliyor biraz parmağın.
Evet.
Evet.
Arada bir öyle oluyor. Şimdi böyle bir kare yapalım bakalım.
Evet.
Kare. Elimde.
Bu senin hayal gücüne bağlı şimdi değil mi Ravza?
Evet arkadaşlar, hayal gücüme bağlı.
Arkadaşların da yapmak isterlerse onlara ne tavsiye edersin?
Ben onlara yapar gösteririm. Onlar da benim yaptığım gibi yapar. Anne.
Evet. Arkadaşlarına bir şey hatırlatmak ister misin kanalımıza abone olmaları hakkında?
Evet. Ama bir işte kanalımıza abone olun diyeceğiz.
Evet. Evet.
Tık tık. Değil mi arkadaşlar? Bunu taktık. Bu biraz sivri olabilir. Biraz bundan almam. Biraz sivri. Ve şimdi burayı da böyle yapalım. Kalp oldu değil mi?
Evet. Devam et.
Tamam.
Bayağı da yapmışsın.
Kolye yapalım. Bunları buraya takıyoruz.
Evet. Bayağı da karanfil lazım galiba bu iş için.
Evet galiba. Tamam bakın.
Evet.
yüz tane var galiba.
Arkadaşlar siz de evde annenizle bunları yapabilirsiniz.
Evet. Ben kendi başıma yapıyorum ama.
Hem eviniz güzel kokar hem de annenizle zaman geçirmiş olursunuz.
Evet arkadaşlarım.
Evet.
Bunu annenize
Evdeki malzemelerle çok pratik. Anne kız zamanı, anne çocuk zamanı çok güzel geçer.
işte bunlarla yapacaksınız. Evet arkadaşlar. Çok daha geçebilir bugünler.
Evet.
Şimdi bunu böyle çıkartalım.
Etrafına da mı yapıyorsun Ravza?
Evet, kolyesini yapıyorum biraz.
Biraz kameraya doğru gösterir misin kolyesini? Kolye yapıyormuş arkadaşlar Ravza.
Arkadaşlar bakın bunu birazdan devam edeceğim.
Aa, çok güzel oldu.
Çok güzel yapıyorum zaten anne ben.
Evet. Zaten karanfilin kokusu da çok güzel yayılmaya başladı.
Bunu çok güzel koktu. Diğerini de okulda yaptım arkadaşlar.
Evet.
Diğerini de...
Devam et Ravza sen.
Tamam. Hadi kolyesini devam ediyoruz.
Kolyesini de yapalım. O çok güzel oldu.
Kolye biraz kırıldı.
Olsun, devam et. Daha karanfilimiz var.
Başka bir sürü mü karanfil?
Evet.
Aa, üstüme takıldı. Eee bebeğim. Bu da elime battı.
Evet. Devam.
Delireceğim ama.
Ee, bu işler böyle. Devam et Ravza. Bir iki tane. Evet. Son dokunuşları yapıyoruz.
Evet arkadaşlar son dokuşlar biraz da kolye.
Evet, bitti galiba Ravza.
Evet.
Şimdi arkadaşlarına göster, kaldır. Etrafını dolaş.
Bakın bitti arkadaşlar. Bunu da evde kendimiz yaptık.
Evet. Sizler de annenizle yapabilirsiniz.
Evet ama bunları açmak için büyük büyüğünüzden yardım isteyebilirsiniz.
Tamam. Kanalımıza abone olmayı da.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yam yam tarçın.